Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzel ama güzelmiş lan bu buralar.
Kardeşim manzarası çok güzel, bayıldım. Ama sıcak. Var mı yardım edilecek, taşınacak bir şey?
Ne oldu?
Yardım edilecek, taşınacak bir şey var mı?
Yani önce kahvaltı yapalım bence.
Tamam.
Öbür şey.
Bırak koş da gel.
Aldım.
Ver bana.
Sandalye var.
Sandalyeler var.
Tamam gel. Başka bir şey yok.
Başka bir şey var mı? Şey, Stanley'i aldınız mı? Bunda mı?
Aldık aldık
Evet.
Tamam.
onlar var.
Karton bardak al istersen ama şunu abime karton verirsin orada. Karton bardak var bana.
Var yanımda 3 tane benim. Var 3 tane, gel Öndaş. Her zamanki gibi gecikti.
Evet. Bir de tam şurada gelirken sol yerine sağdan geldik. Şuradan geri döndük. Ben de şey diyorum. Sağdan gideceğiz diyor. Zaten gölette şey var.
Tabii bu mavi yaka girişine.
Onu uçururken huylandım zaten ya.
Şeyde. Saldırıyor diye.
Saldırıyor ki drone. Kuş zannediyor onu. Veya bölgesindeki bir yırtıcı zannediyor. Soğuk gibi. İçine sok onu. Tamam artık. Girdi mi? Tamam. Çek biraz öne. Geldi. Matın şeyini vereyim sana. Yorulduk be kardo.
Botları şişirdik, çadırı kurduk. Yapacak işimiz yok. Akşam yemeğimiz var. Biraz kano yaparız kardeşim.
Aynen.
Gölge birazcık daha güneş gitsin.
Oh şöyle bak şimdi esti. Güzel.
Çok güzel estendi.
Benim şu...
Şurayı çok merak ettim ya. Şu ağaçlık yer var ama orada dikkatli olmamız lazım. Bak ağaçlar çıkmış ya.
Tamam.
Dipte kök olabilir kanka. Yani şey yapabilir. Bota batabilir alttan. Yani bakarak
Çok oraya girmeyiz ya. Biraz daha hani
görerek gitmek lazım. Ya gideriz, bir şey olmaz muhtemelen de.
bakarak gitmek lazım. Bakarız.
Bakmak lazım. Şu arayı da çok merak ediyorum. Sote yerler varsa ne yapacaksın biliyor musun? Bak botla ineceksin. Hiç çadırı falan buraya kurmayacağım. Bota atacağız çadırları. Bir dahakine orada sote.
O da olabilir.
Gerçi burada da kimse yok bizim dışımızda. <laughs> Yani rahatsız.
Sen gelmiyor buraya. Yok buraya kimse gelmiyor.
Yani, ama insan olsa hani kaçarsın.
Burayı çok bilen yok ya. Hani ben mesela soruyorum içeride insanlar işte böyle bir yer var.
Kanka manzarası çok güzel ama ya. Balık da var aslında. <laughs> Murat'ın dediği gibi balığı bilen olsa herhalde dolar.
Yok ya, şöyle bir şey var. Herkes çok sazana falan çok kıymet vermiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel gitti. Şöyle kurulum falan yapıp terliyorsun ya. Şöyle oturup dinlenme keyif saati. Çok iyi gidiyor bira. Harbiden iyi gidiyor.
Biraz daha serin olsa.
Kardeşim packraft yani insanoğlunun özgürlüğe en fazla yaklaşanlardan biri.
Değil mi kardeşim? Mekan bağımsızlığı sağlıyor sana.
Aynen. Yani bunu zaten benzeri hissi ya gökyüzünde bulursun.
Aynen.
Yani karada çok bulamazsın.
Uçmak gibi bir şey.
Yani yeryüzündeki de mevcut imkanlarla bizim için en azından yapılabilecek en iyi faaliyetlerden bir tanesi. Kimsenin gitmediği yerlere gidiyoruz sonuçta.
Çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok güzel. Gölün karşı yakasına geldik. Biraz keyif yapalım, dinlenelim dedik. Sonra çadırların oraya döneceğiz. Yavaş yavaş yemeğe koyuluruz herhalde.
Kaşım saat 6. Yavaş yavaş yaparız yemeği.
Tamam.
Ne var bugün menüde?
Menüde bugün kuzu pirzola, kuzu beyti, kuzu biftek,
Kavunumuz var.
kavun var, süzme yoğurt var. Birkaç parça şeri domates var. Yeter yani.
Yeter. Şahin de bağır bağır susmadı yani bugün.
<laughs> Ama tam buranın hakimi yani. Hani buralar hep onun.
Zeytinyağıyla başka işimiz var mı?
Yok. Zeytinyağı. Kuzu yapacağız ya. Gerek yok. Zeytinyağını falan.
Kekik.
At abi. Şimdi ocağa uygun taş ayarlamak lazım.
Taş ayarlayalım ama.
Tamam şimdi. Oğlum bu ne kadar kalın bir kuzu eti ya.
Bunlara tuz atmadık değil mi? Bunlar da tuzsuzdur.
Ha, dağıtmadık, atarız. Şimdi.
Arkadaşım çatal acaba.
Evet.
Nasıl?
Ha? Yok, sıkıntı yok.
Yiyebiliyor musun oradan?
Hayır ben.
Güzel olmuş. Kuru olmamış et.
Ne olmuş? Tamam. Ben olmadı diye korktum da olmuş.
Sağ ol.
Bu arada lezzetli. Üzülmüştüm bu arada.
Güzelmiş, evet.
Olmadı diye üzüldüydüm.
Bizim kalbimiz temiz kardeşim.
Yani canım sıkılmadı değil.
Oldu oldu.
Hani olmayacak diye böyle bir düşmüştüm ama yere ateş yakmamak için.
Yakma. Bu arada ette niye simit yiyorsunuz <laughs> diyenler olursa ekmek almayı unutmuşuz. Simidimiz vardı.
Asıl şeyi de soranlar da olabilir. Bunlar emaye bardaklarla <laughs> niye sağlığa falan diyorlar. <laughs> Rakı bardağı almayı.
Ay tutuldu, dilim tutuldu, vakit geceye kaç var bilmem. Ay tutuldu, dilim tutuldu, vakit geceye kaç var bilmem. Karadağ'ın tepesinde vurdular Mehmet'i, elinde de rakı şişesi. Karadağ'ın tepesinde vurdular Mehmet'i, elinde de rakı şişesi. Mehmet asker, Mehmet küser, Mehmet aşık dahası. Fikri düşer, hasret çeker, ağıt yakar anası.
Çatak altından çıktık da çıktık ortaya. Acemi balıklar aman da gelmez oltaya. Acemi balıklar aman da gelmez oltaya. Urum güzelini aldık da aldık ortaya. Ateşlerde yansın, abu zalim giresin. İnip de çatak altından dayıların göresin. Elindedir elinde, kaması var belinde. Ben bir kıza vuruldum Giresun'un içinde. Elindedir elinde, kaması var belinde. Ben bir kıza vuruldum Giresun'un içinde.
Günaydın kardeşim.
Günaydın canım.
Nasıl geçti gece?
Süper.
Uyudun mu?
Gayet rahat.
Ben de iyi uyumuşum. Saat kaç?
Saat 8'e geliyordur.
Birer kahve içelim kardeşim hadi. Ondan sonra toparlanalım. Geçelim vakitlice. Ne diyorsun?
Aynen. Bana yakın zaten. Senin yolun uzun.
Aynen. Sıcak olacak. Hadi o zaman.